Hadi hadi çok acıktım. Ne yapıyoruz?
Şimdi dur bak, anneannemin tarifine bakıyorum.
Heh.
Çok güzel köfte tarifi. Anneanne köftesi.
Yaşasın.
Şimdi ilk başta soğanı küçük küçük doğruyoruz.
Tamam, doğruyorum hemen.
Oo. Sonra bir yumurtayı kıracağız.
Hadi bakalım. Kırdım.
Hı hı.
Evet.
Şey, tuz, karabiber, tuz, kekik falan.
Bunları da ekeyim.
Heh, bir çintik. Çintik ne ya?
Tamam, bir tutam işte şöyle.
Ha, ha, tamam. Şimdi, şimdi gelelim asıl malzemeye. Hepsini güzelce yağsız kıymayla yoğuracakmışız.
Yağsız kıyma.
Heh, evet. Heh, heh. E, portakal.
Havuç.
Ee, e, burası boş.
Yağsız kıyma.
Yok.
Köfte yapacağız. Kıyma mı yok?
Yok.
Ben çok acıktım.
Ben de aşırı açım.
O zaman da markete gidelim, bir an önce kıyma alıp gelelim.
Ha, hadi çabuk koş koş koş.
Buzdolabını kapat.
Aman. Enerji.
Hmm.
Hı.
Tamam o zaman. Sen o taraftan git, ben bu taraftan gideyim.
Ee, ben, e, tamam.
Ay, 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 ay ne kadar ağır oldu.
Oh. Ama ihtiyaç varmış. Bayağı aldık ya.
Aldık aldık, evet.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Ay.
Evet. Hadi bakalım.
Ah. Ah.
Çıkıyorum bir önce.
Huu, neler aldık neler.
Evet. Eh.
Hı.
Oh, hava aldım.
Bir sürü temizlik malzemeleri.
Bulaşık deterjanı da aldım.
Parlatıcılar. Oo, iyi yapmışsın oda kokuları. Ay, bu içeceklere bayılıyorum.
Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıtları.
Heh. Şeker miydi, tuz muydu bu? Şeker galiba ya. İyi kalmış, tamam.
Tamam, süt aldım ben.
Aa, temizlik bezleri, faraş.
Kurabiyeler. Ee, e, şey almışım ya bir de. Gözlük camı. Fıs fıs. Silme.
Aa, bak o iyi parlatıyor. Güneş gözlüklerini falan parlatıyor.
E, ihtiyaç bu tabii.
Bu parfümün kokusu nasıl?
Tabii.
Bir baksana şuna.
Çok güzel.
<laughs>
Kuru fasulye aldım.
Aa iyi. Aa, ben onun şeyini almıştım zaten.
Aa, konservesini almışsın.
Aa, konservesini almıştım zaten ya.
Ve kendini almışım.
Neyse. <laughs> Oo.
Neyse, makarna. Evet. Makarna da koyarız. Ee, tabii bal da. Evet.
Poşete atmayalım. Sonra çöp poşeti olarak kullanırız biz bunları.
Tabii evet.
Heh.
Ee,
Evet.
biz ne yapıyorduk? <coughs>
Ee, alışveriş yaptık.
Ne almak için gittik biz? Kıyma nerede Ümit?
Sen almadın mı? <laughs>
Ben sen alırsın diye düşünmüştüm.
E, ben de sen alırsın diye düşündüm. Sen, senin gittiğin taraftaydı soğuk bölgesi.
Ee,
Oradan alsaydın dolaptan.
ben et reyonuna gitmedim ki, kasap bölümüne gitmedim ki ben.
E,
Yani gördüğün üzere tuvalet kağıdı falan fistan bir şeyler aldım. Yani kuru, kuru gıda aldım.
e,
Yani evde tuz var. Tuz almak aklına geldi de kıyma gelmedi mi?
o şeker bir kere.
Şekerimiz var ki bizim. Bak şeker, şeker var yani.
E,
Yani sen niye parfüm aldın ki?
sen niye gözlük temizleme sıvısı aldın?
E, evde bez yok muydu mesela yani? Niye bez aldın ki sen? Be- bez yani.
E, ya gidiyorsun benim tişörtlerimi toz alıyorsun.
Çaput.
Bunlarla alırsın diye aldım.
Eski tişört giymiyorsun yani. Onları değerlendirmek gerekiyor.
Hadi her şeyi anladım da oda kokusunu anlarım da çamaşır kokusu ne?
Çamaşırlar güzel koksun diye. Yani tuvalet kağıdı gibi bir ihtiyaç yani o da sonuçta.
Ya iki, çe- iki çeşit cam parlatma sıvısı almışsın.
Bunları ben almadım bir kere. Bunları sen bunları aldın da kıymayı mı almadın yani?
Ha doğru.
Bunları ben sen aldın, ben almadım.
Şey ama şöyle bir sorunumuz var Ayşe. Hadi gidelim şimdi kıyma alalım desek.
Dedim hadi gidelim kıyma alalım çünkü köfte yapacaktık. Hadi gidelim markete tekrar. Ben ama ben değil sen git.
Paramız kalmadı.